Sizi Bozburun merkeze getirdim. Bozburun merkezde de Osman'ın yeri, restorandayım şu an. Burada hem deniz ürünleri hem de kırmızı et ürünleri servis ediliyor. Ben de çok merak ettiğim bir balık vardı. Lambuka. Çok da yakışıklı bir balık. Ondan sipariş ettim. Değişik bir şekilde pişirdiler. Hatta beraber hazırladık ustayla. Kalamarı da aynı şekilde beraber hazırladık. Sonrasında buraya özgü iki tane ottan e, sarı ot. Bu da neydi abi? Turp otu. Turp otu, bir de klasik borani sipariş ettim. Şöyle yapacağım. Balığı buraya alayım değil mi abi? Direkt öne.
Lütfen.
Evet. Vallahi ilk defa lambuka deneyeceğim. Yani içerisinde malzeme de var. Şöyle hemen tadına bakıyorum. Üzerinde defne yaprağı, domates, limon lezzetlendirildi. Şöyle küçük bir parça alayım. Evet. Vallahi çok iyi. Ustanın ellerine sağlık. Bu arada suyu da var. Tabii ki bir ekmekle o suyun tadına da bakacağım. Muazzam. Bir de şu yöresel sarı otun da tadına bakayım. Evet. Hepsi çok lezzetli. Bana afiyet olsun. Bugünlük şimdilik bu kadar. Yarın ben yine sizi Bozburun'u gezdirmeye devam edeceğim.